Muğla'nın Bodrum ilçesinde 30 yıldır balık ağı örerek geçimini sağlayan Hatice teyze görenleri şaşkına çeviriyor. Gündoğan Balıkçılar Barınağı'nda teknesi olan 52 yaşındaki Hatice Ataman, 30 yıldır her gün eşi balık avından geldikten sonra yırtılan ağları örerek geçimini sağlıyor. Çocuklarından birini bu iş sayesinde okuttuğunu, diğer çocuğunu ise evlendirdiğini söyleyen Hatice Ataman, balıkçılar tarafından çok seviliyor. Balıkçılar içerisinde en hızlı ağ örme ünvanına sahip olan Hatice teyzenin esprileri ise civarda bulunanları kırıp geçiriyor.
Ben anca çıkacağım yavrum. Ağırttırın Ayşe. Benim 3 tane şey var. Hep benim fotoğrafımı çekip dururlar. Gel Ayşe. <laughs>
Kameraman var. Hatice abla meşhur oldun kız.
Beni mahvettiniz. <laughs>
Hatice abla.
He?
Meşhur oldun kız.
Gazetecilermiş Ayşe. He. Tamam yavrum. Hadi öptüm yavrum. Tamam hadi iyi akşamlar yavrum. 30 yıldır yapıyorum yavrum. 30.
Gündüzleri ev işiyle uğraşan Hatice teyze akşam üzeri yırtılan ağları örmek için limana geliyor. Çok hızlı bir şekilde ağ ören Hatice teyze daha sonra eve giderek kızı ve eşine yemek hazırlıyor. Ağ örmeyi meslek edindiğini dile getiren Ataman bu işin baba mesleği olduğunu ifade etti.
Geldiniz.
Babadan kalma meslek bu.
Evet.
Heh. Beyim de balıkçı.
Şu anda kendisi burada mı?
Kendisi şu anda yok burada.
Anladım. Peki aynen çocuklar da devam ediyor mu mesleğe?
Hayır, etmiyor.
Peki bir anlatın, gününüz nasıl geçiyor bize?
Günümüz ben bunu zevkle yapıyorum.
Evet.
Heh, bundan ben stres atıyorum. Stres, iş.
Günde ne kadar ağ örüyorsunuz?
Yapıyoruz işte böyle yırtıldı mı yapıyoruz.
Peki zor mu?
Kolay.
Geçimleri buradan.
Geçimimiz bu yavrum. Bunun işesine kızımı okuttum, eline ekmeğini verdim. Şu anda malum müşavir stajını görüyor.
Pek böyle alışkın değiliz kadınların böyle ağ örerken görmeye. İlginç oldu yani. Siz böyle dışarıdan gelip size sohbet edip soranlar oluyor mu nasıl başladınız?
Tabii tabii. Çok geldiler benim bora başıma yavrum, çok.
Ne diyorlar?
Çeker giderler fotoğrafımı.